Merhaba sevgili akrepler. Bugün 25 Ocak Cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün kendinizi biraz ciddi, karamsar hissedebilirsiniz. Sabah saatlerinden itibaren bazı kronik sağlık sorunları nüksedebilir. Kendinizi dinlemeyi bırakıp biraz sosyalleşmeye çalışın. Gireceğiniz ortamlarda sizinle ilgilenen kişiler olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 25 Ocak Cumartesi, Satürn günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay duygularımızı derinleştirirken olaylar karşısında daha tutkulu, hırslı ve kararlı olmamızı da sağlayabilir. Ancak şüphe, kıskançlık gibi zararlı duygulara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Bugün kendimizi ifade etmemiz zorlaşabilir ve bazı engellerle karşılaşabiliriz gün içerisinde. Öğleden sonraki saatlerde Merkür-Satürn karesi kesinleşecek ve Ay Satürn'le kavuşup bu açıyı daha da etkinleştirecek. Özellikle otorite kavramları, aile büyükleri, olgun kişiler veya babamızla olan ilişkilerde bazı sorunlar ve iletişim konularında engellerle karşılaşabiliriz. Duygusal olarak üzerimize biraz baskı ve karamsarlık hissetmemiz de mümkün. Bu durum günlük ilişkilerimiz ve işlerimize yansıyabilir. Akrep burcundaki ay 15.56'dan itibaren boşlukta olacak. Bu nedenle öğleden sonraki saatlerde önemli girişim ve görüşmelerde bulunmamak daha doğru olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.